Değerli meslektaşlarım, bugün sizlere gebelik bulantı kusmasının önemini, güvenli bir ilaç olup olmadığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. Doçent Doktor Halil Gürsoy Pala, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Perinatoloji Kliniği Eğitim ve İdari Sorumlusuyum. Aynı zamanda Ege Perinatoloji Derneği'nde başkanıyım. Gebelik bulantı kusması en sık gördüğümüz gastrointestinal semptom olarak gebelikte karşımıza çıkmakta. Daha çok tabii ki biz bunu ilk trimesterde görüyoruz. Yaklaşık %90 oranında ilk trimesterde görüyoruz. Daha sonraki trimesterlerde de devam ediyor. İkinci trimesterda daha sık, üçüncü trimesterda daha az sıklıkta görebiliyoruz. Daha sıklıkla da sabahları görüyoruz bu şikayetleri. Bunun için de hafif ve orta olan gebelik bulantı kusmasına sabah hastalığı şeklinde de adlandırabiliyoruz. Gebelik bulantı kusmasının çok çeşitli risk faktörleri söz konusu. Bunlar çok çeşitli multifaktöriyel olarak kalıtılabiliyorlar. Özellikle genç ve ilk gebeliği olan hastalarda daha sık olarak karşımıza çıkabilmekte. Önceki gebelikte gebelik bulantı kusması varsa bu da bir risk faktörü olarak karşımıza çıkmakta. Genetik faktörler suçlanmakta ve özellikle bebek eğer kızsa daha sık olarak yine gebelik bulantı kusmasını görmekteyiz. Bununla birlikte mol gebeliği ve çoğul gebelikte de bulantı kusmayı daha sık olarak karşımıza çıkmakta. Yine herhangi bir hastanın astımı varsa ya da alerjik bir durumu varsa bunlarda da daha sık olarak karşımıza çıkıyor ve yine gastrointestinal sistem problemlerinde özellikle reflü varsa ya da gastrointestinal sistemde herhangi bir bozukluk varsa yine gebelik bulantı kusmasını daha sık olarak karşımızda görmekteyiz. Peki neden oluyor gebelik bulantı kusması? Daha çok bizim hormonal nedenler söz konusu tabii gebelikte. Östrojen ve progesteron bunda sıklıkla suçlanmakla birlikte en fazla bizim karşımıza çıkan gebelik hormonu dediğimiz human chorionic gonadotropin daha çok suçlanmakta. Yine endokrin faktörler olarak TSH ve leptin düzeyleri de bir problem olarak karşımıza çıkabilmekteyken özellikle anormal bir gastrointestinal sistem motilitesi varsa bunlar da bizim için sıkıntı olarak karşımıza çıkabiliyor. Yine Helicobacter pylori enfeksiyonları, çinko ve B6 vitamin eksiklikleri, lipid değişiklikleri, otonom sinir sistemi ya da immünolojik değişiklikler ve en önemlisi de belki de psikolojik olarak da hastadaki problemler karşımıza bir patogenez olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle bu gebelik bulantı kusması HCG artışı ile semptomların paralel seyrettiğini bilmemiz lazım. Onun için de yaklaşık 12. 14. hafta civarında bu şikayetlerimiz gerileyebilmekte. Ama unutmamamız gereken bir gerçek de %10 civarında, yani 10 hastadan bir tanesinde gebelik boyunca da bu şikayetler karşımıza çıkabiliyor. Peki biz klinikte nasıl değerlendiriyoruz gebelik bulantı kusmanın şiddetini? Bu kez skorlama sistemi var. Bunda aslında çok basit sorular soruyoruz burada hastalarımıza. 24 saat içinde kaç sefer bulantı ya da midenizde rahatsızlık hissettiniz diye soruyoruz ve bunu bir şekilde skorluyoruz. Yine 24 saat içinde kaç defa kustunuz? Yine bunda da bir skorlama sistemi var. Bunda da eğer yoksa belli bir puan veriyoruz ya da 7 ve üstüne kadar belirli derecelerde puanlandırmaya devam ediyoruz.
Bunun dışında yine 24 saat içinde kaç defa öğürme oldu? Yine bunda da bir skorlama yapıyoruz ve en sonunda bu skorları topluyoruz ve 6 ve altında ise hafif, 7 ve 12 ise orta, 13'ün üzerine de ağır diyoruz. Özellikle ağır gebelik bulantı kusmasını hiperemezis gravidarum şeklinde adlandırabiliyoruz. Bu yaklaşık binde 3 ila %3 gebede karşımıza çıkabiliyor. Günde 3'ün üzerinde kontrol edilemeyen ciddi bulantı kusma olarak karşımıza çıkabilmekte. Bunda tabii ki kilo kaybı önemli. %5'in üzerinde bir kilo kaybı oluyor ve bununla birlikte yine dehidratasyon bulguları, ketozis, alkolozis ve hipokalemi gibi bulgular söz konusu oluyor. Tabii bunun semptomların şiddetine göre hospitalize ediyoruz ya da etmiyoruz hastalarımızı. Tabii hiperemezis ciddi bir problem. O diğerlerinden farklı ve laboratuvar değişiklikleri gerçekten farklı olarak karşımıza çıkabilmekte. Özellikle hematokrit değerlerini yüksek bulabiliyoruz, lenfosit değerlerini yüksek bulabiliyoruz, böbrek fonksiyon testleri yüksek olabiliyor, karaciğer fonksiyon testleri yine yüksek olabiliyor. Hepsi bunların dehidratasyona bağlı oluyor. Yine bilirubin ve alkalen fosfataz değerlerimiz yüksek olabiliyor. Amilaz değerleri yine yükselebiliyor. Hipertiroidizm bulguları karşımıza çıkabiliyor ve özellikle de elektrolit kaybına bağlı hem hipomagnezemi hem de hipokalsemi şeklinde problemler karşımıza çıkabiliyor. Tabii çok ciddi komplikasyonları var gebelik bulantı kusmasının. Maternal komplikasyonlardan değinecek olursak hipokalemi ve hiponatremi elektrolit bozukluğuna bağlı bizim için ciddi sıkıntı oluşturabilmekte. Yine Wernicke ensefalopatisi de fetal mortalitenin yaklaşık %40'ını oluşturabilmekte. Yine vitamin B6 ve B12 eksikliği karşımıza çıkabiliyor. Yine malnütrisyon bulguları oluyor yeterli beslenememeye bağlı ve tabii dehidratasyona bağlı da venöz tromboemboli şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Tabii bir sürü de fetal komplikasyonları olabiliyor gebelik bulantı kusmasının. Yani basit bir durum değil hiçbir şekilde. İntrauterin gelişme geriliği olabiliyor, düşük doğum ağırlığı olabiliyor, dekolman plazenta olabiliyor, preeklampsi olabiliyor, erken doğum olabiliyor ve tabii ki de fetüsün mortalitesini arttırabiliyor. Tabii sevindirici gelişme düşük, eğer bir gebelik bulantı kusması varsa düşük olasılığı daha az karşımıza çıkabiliyor. Konjenital anomalilerde herhangi bir artış söz konusu değil ve düşük Apgar skoru ile herhangi bir ilişkisi yok gebelik bulantı kusmasının. Ama tabii ki erken tanı ve tedavi gerçekten önem kazanmakta. Özellikle bir gebe için hem sosyal hem profesyonel ve hem de aile yaşantısını çok ciddi olumsuz etkileyebilmekte. Özellikle şiddetli olanlarda, çok şiddetli olanlarda sonlandırma istemi bile karşımıza çıkabilmekte. Onun için de erken tedavi hem şiddetli komplikasyonları hem de hastaneye yatışı önlemede etkin gibi gözükmekte. Peki tedavide neler yapıyoruz? Özellikle gastrointestinal tüm problemlerde ilk yapmamız gereken yaşam tarzı değişikliklerini oluşturmamız lazım. Bunlar neler? Az az sık sık beslenmek, yüksek protein içerikli beslenmek ve yağı mümkün olduğu kadar besinlerde az tutmamız lazım. Tabii kötü kokulardan da uzak olmamız lazım. Bunlar nelerdir? Tuvalet kokuları, parfüm kokuları, mutfak kokuları, bunlardan da uzak olması lazım.
Tabii bir tane daha bir yöntem var. Bu da sıklıkla son zamanlarda literatürde de sık gördüğümüz, daha etkinliği kesin olarak kanıtlanmasa da Neiguan noktası var. Bu neresi? Flexor carpi radialis ile palmaris longus fasyasının arasında bu alana kısa süreli baskı yapıyoruz. Bu da bulantı kusmayı geçirdiği bazı artık textbooklarda da söylenmeye başlandı. Hafif vakalarda zencefil ya da B6 vitamini kullanırken orta vakalarda doksilamin, piridoksin, metoklopramid, prometazin ve ondansetron kullanabiliyoruz. Daha ağır vakalarda ise daha çok tabii ki ilk planda hospitalizasyonu tercih etmekle birlikte sıvı elektrolit replasmanı, ondansetron ve gerekirse de kortikosteroid de dahil kullanabiliyoruz. Peki yaklaşımda neler yapıyoruz? Özellikle gebelik bulantı kusmasında ilk planda bir böbrek fonksiyon testlerine, tam idrar tahliline ve elektrolitlerine bakmakta fayda var. Özellikle idrarda keton yoksa ve ciddi kilo kaybı yoksa buna hafif ya da orta gebelik bulantı kusması diyebiliriz. Ama tabii ki bir karın ağrısı eşlik ediyorsa bunu mutlaka diğer patolojileri de araştırmamız lazım. Bunların arasında neler var? Ektopik gebelik bazen olabiliyor erken gebelik haftalarında. Bunun dışında kolesistit olabiliyor, koledokolitiyazis olabiliyor, pankreatit olabiliyor ya da gebeliğe bağlı olarak HELLP karşımıza çıkabiliyor. Yine apandisit ve piyelonefrit ve sistit gibi problemlerde mutlaka ekart etmemiz karın ağrısı nedenleri olarak bulantı ve kusma ile birlikte karşımıza çıkabilmekte. Bunda çok dikkat etmemiz lazım. İlk basamak tedavide bizim daha çok kullandığımız güvenli ilaç olan doksilamin piridoksin kombinasyonu. Bununla birlikte zencefil ve piridoksin de kullanabiliyoruz. İkinci basamakta ise ondansetron, metoklopramid ve difenhidramin kullanabiliyoruz. Üçüncü basamakta da prometazini kullanabiliyoruz. Özellikle eğer hiperemezis gravidarum olduğunu düşünüyorsak ki bunlar nelerdir? Ciddi kilo kaybı olan, sıvı kaybı bulguları olan, elektrolit imbalansı olan ve idrarda keton alan hastalarımız olarak karşımıza çıkabilmekte. Bunlar da sıvı tedavisiyle birlikte antiemetik tedaviyi ön plana almamız lazım. Antiemetiklerin gebelik kategorileri çok çok önem kazanmakta. Özellikle ilk trimesterde ağırlıklı olarak kullandığımız için. Tabi bazı yan etki ve kullanılmaması gereken durumları da mutlaka bilmemizde fayda var. Özellikle metoklopramid, böbrek ya da karaciğer hastalığında, epilepside, depresyon durumunda kesinlikle kullanılmamasını öneriyoruz. Onun dışında prometazin yine epilepsi durumunda kesinlikle kullandırtmıyoruz hastalarımıza. Ondansetronu da kardiyak aritmi, uzun QT sendromu da kalp yetmezliği gibi bir durumda kesinlikle kullandırmamızı bilmemizde fayda var. Antiemetikleri çok kısaca size bahsedecek olursam özellikle de doksilamin piridoksinden bahsetmek istiyorum ben size. Muskarinik reseptör inhibitörü olarak karşımıza çıkmakta. Bulantı kusmayı çok ciddi bir şekilde azaltabilmekte. Düşük maternal yan etkisi olmakta ve fetal güvenirliği gerçekten çok fazla. Konjenital anomalilerde hiçbir artış yapmıyor. Bunu bilmemizde fayda var. Onun dışında yan etki olarak bazen sedasyon, sersemlik, hipotansiyon ve çarpıntı yapabiliyor. Bunları da zaten gece aldığımız takdirde herhangi bir problem olarak karşımıza çıkmamakta.
Yine piridoksinden kısaca bahsedecek olursak suda çözünen bir vitamin, bulantı kusmanın sıklığını ve şiddetini azaltıyor. Onun dışında günde 4 defaya kadar kullanılabiliyor. Tabii biz gebelik bulantı kusma durumunda ne yapmamız lazım? Farmakolojik tedavi olarak oral tedavide ilk seçeneğimiz doksilamin piridoksin. Artık bunu bir sürü textbook'ta ve daha çok review'larda ve guideline'larda görebiliyoruz. Doksilamin piridoksin kombinasyonunun ülkemizde 10 mg'lık tabletleri mevcut. Gebelik kategorisinin A olduğu ve geri ödeme kapsamında olduğunu da bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Gece yatarken 2 tabletin alınması yeterli olmakla birlikte günlük 4 tablete kadar da güvenli kullanılabileceğini bilmemiz gerekir. Eğer önceki gebelikte hiperemezis gravidarum söz konusuysa yaklaşık gebelikten bir ay önce multivitaminle birlikte de yine doksilamin piridoksin kombinasyonunu kullanırsak bu gebelik bulantı kusmasının daha az olacağı yapılan çalışmalarda da gösterildiğini bilmemiz lazım. Doksilamin piridoksin kombinasyonunun yapılan bir sürü çalışması var. Tabi plasebo kontrolü çok merkezli olan Koren ve arkadaşlarının yaptığı çalışmada da güvenli olduğu, iyi tolere edildiği ve 4 tablete kadar güvenli bir şekilde kullanıldığını belirtmişler. Yine bizim sıklıkla kullandığımız ACOG'da doksilamin piridoksin kombinasyonu ilk basamak olarak önermekte. Yine Cochrane Review'larında da antiemetiklerin birbirlerine karşı herhangi bir üstünlüğünün olmadığını, yan etki profilinin en düşük olduğu, ilaç güvenliğinin en yüksek olduğu ve etkinlik maliyetinin en iyi olan ilacı kullanmamız söylenmekte. Sonuç olarak gebelik bulantı kusması en sık görülen gastrointestinal semptom olarak gebelikte karşımıza çıkmakta. Uygun tedavi olmadığı takdirde maternal ve fetal çok ciddi komplikasyonlara yol açabilmekte. İlk olarak her zaman yaşam tarzı değişikliklerini ön plana almamız lazım. Özellikle hafif ve orta gebelik bulantı kusmasında doksilamin piridoksinin ilk seçenek olduğunu ve güvenli ve etkin bir şekilde kullanıldığını bilmemizde fayda var. Antiemetiklerin de birbirine karşı herhangi bir üstünlüğünün de olmadığını da bilmemizde fayda olduğunu düşünüyorum ve çok teşekkür ediyorum.